Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomuz. O 5 numara 25.000 puanda. Çok güzel. Dün akşam üzeri attığım sessiz videoya baktınız mı bilmiyorum ama konuşma falan yoktu. Şu an 149. sıradayız. Hiç beklemeden yarışa geçelim hemen. Böyle böyle kısa kısa ama hepsi online olarak hızlı hızlı atıyorum videoları, bakalım. Hayırlısıyla birinciyle yerleşirsek. Bu kerkenezler de çok iyi kullanmaya başladı artık. Bakalım nasıl olacak. Nitro'yu dolduralım abi. Nitro'yu dolduralım. Başımıza iş çıkmasın. Şunu alabiliyor muyuz? Çat. Bak vay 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 kerkenez. Beni düşürecek. Bak hala arkada bak. O arkadan işte tampona dokunup dengeyi bozmaya çalışıyor arkadaşlar. Dengeyi bozduktan sonra arabayı toparlayamıyorsun ya. Şimdi ben ona göstereceğim denge nasıl bozulmuş. Aha geldi. Aldık. Geldi ve aldık. Şunu da al. Aldık başkan. İlk tur birinci biz girdik. <laughs> Aa, daha yetişemezler. Daha yetişemezler. Daha yetişemezler. Çok tuzak kurdular ama. Çok tuzak kurdular ama maalesef artık yetişemezler. Daha yetişme şansları çok zor. Sol Ferrari'li çocuk 2-3 kere tampondan dokunup beni bariyerlere yapıştırmayı düşündü de yapabilseydi büyük bir ihtimal geçerlerdi beni. Ama şimdi onlara çok acı bir fark atacağım. Çok acı bir fark atacağım onlara. Çok.
Son düzlüğe girdik arkadaşlar. Son düzlüğe girdik arkadaşlar. Ver yanı oğlum. Araba o kadar süratli ki. Bakalım nasıl olacak. Hop, birinciyiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kıran kırana bir mücadele daha çektim sizin için. Beğenmeyi unutmayın. Beğenme bizim için çok önemli arkadaşlar. Yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Her gün yeni video atmaya, online Asphalt Nitro yarışı atmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.